Kombin erkek geldi ve size muhteşem bir kombin hazırlayacağım arkadaşlar. Zara'nın sahibinin siktiği pazarcıdan aldığım şöyle bir yeleğimiz var arkadaşlar. Evet, yelek böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Zara'dan bir pantolonumuz var arkadaşlar. Bunu da o da böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu. Böyle de bir şapkam var arkadaşlar. Bakın çok güzel değil mi? Şapka da böyle oldu arkadaşlar. Yakında ekonomiden dolayı götümüzden yaprakla dolaşacağız. Şöyle önlü arkalı. Mızrak falan da atarız.
Merhaba, ben Hızlı Çözüm Merkezi'nden Spidi Mustafa.
Ya bıktım artık, bu nasıl bir firma? Hiçbir şekilde birine ulaşamıyorum.
Ama şu an benimle konuşuyorsunuz yani.
Evet ama bu tam iki ay sürdü yani, normal mi sizce?
Hanımefendi bakın, zor olan şey güzeldir. Nedir sorun, yardımcı olun. Anlatmıyorsunuz ki bir şey yani.
Taahhütümü bitirmek istiyorum. Kullanmayacağım artık, yeter.
Tabii. elli dört bin altı yüz T L karşılığında şu an bitiririm. Tam şu an.
Dalga mı geçiyorsunuz? Aylık elli lira veriyorum. Nasıl böyle bir fiyat çıkabilir ki?
Cayma bedeli hanımefendi yani, taraf olmayan bertaraf olur. Bir rotanız yoksa bir hiçsiniz. Hiç.
Ee, yani...
Yani elli dört bin altı yüz T L diyorum.
Lütfen bana yöneticinizi bağlar mısınız?
Tabii efendim. Merhabalar.
Merhaba, yaşadığım sorun hakkında aramıştım ama...
Sorununuz taahhüt ödemesi mi acaba?
Ya ses çok tanıdık geldi, siz...
Evet ya, buradaki tek yetkili kişi benim de. <laughs> Ama isterseniz bir üst rütbelimi aktarabilirim size yani.
Evet, çok sevinirim.
Merhabalar.
Siz dalga mı geçiyorsunuz?
Dalga demeyelim de benim şu an aklıma geldi bu. Ben diyorum ki sekiz yüz yirmi ay. Aylıkta altmış altı T L. Taahhütü bitirelim.
Nasıl yani, ne oluyor anlamadım.
Tamı tamına altmış sekiz sene sonra taahhüt maahhüt yok. Free. Özgürsünüz.
Ay yok, bu böyle çözülmeyecek.
Üyeliğinize devam edin bence yani.
Sizi dava edeceğim ben. Tanıdığım avukatlar var, hiç merak etmeyin.
Tamam. Sizden bir ricam var sadece. Lütfen mahkemeye yaz ayına getirmezseniz çok sevinirim. Şimdi sıcakta git gel zor oluyor. Yani beni düşünürseniz hoş olur.
Merhaba hocam, girebilir miyim? Müdürün yanından geldim de.
Ya Umut, müdür sana o kadar ne anlattı, söyle hadi ya.
Ya klasik işte, kızlara yüz verme, okulda kimseyle kavga etmeyle. Tuhaf tavsiyeler verdi ya. Gel oğlum gel, bu yardıma muhtaç mısın testini bir doldur ya. Tek sen doldurmamışsın ama. Hocam babanızın maaşı size yeter mi yazıyor, doldurayım mı gerçekten? Ama salla bir şeyler amına koyayım, zaten okumuyoruz ki. Kime yardım etmişiz amına?
Nazlı'yla evlenmekten vazgeçiyorum. Allah senin belanı versin. Allah senin bin belanı versin. Amcık!
Aa, Nazlı, Nazlı.
Nazlı hey hey! Aile var, ne biçim konuşuyorsun yarrağım? Baba görmüyor mu neler söylüyor herkesin içinde bana. Köpek! Köpeksin köpek! Allah yüzünde anam. Amına!
Ya gel iki dakika şu çalların altında işimizi halledelim ya. Ne demek ayıptır? Gel hele gel gel gel. Kaçma kız. Umut Bey çok iyi gitar çalıyorsunuz. Şoförümüz olmak ister misiniz? Tabii ki. Bahçeniz nerede?
Ya Zafer teyze dün bana kısır verdin ya, annemlere götürdüm. Annem bayıldı.
Ay afiyet olsun.
Yere yığıldı kadın. Yere ne koydun içine? Amına koydum Zafer'i.
Ne koyacağım oğlum? Sevgi, sevgi, şefkat.
Kalbini sikeyim.
Ulan bir yıl boyunca P U B G oynadık, ders çalışmadık. Şimdi ne yapacağız amına koyayım? Vallahi billahi ya. Neyse şu soruya bir bakayım. Ne demiş? Karşı bölü komşu hipotenüs. Ay hipotenüs kim amına koyayım? Hipotenüsünün de karşısının da. Acaba o eskiden söyledikleri doğru mu? Sınıfta biri kalp krizinden ölürse sınıftaki herkese beş yüz tam puan verilecekmiş diyorlar. Keşke şu arkamdaki orospu çocuğu ölse. Tipini hiç beğenmedim. Ya ben şimdi ne yapacağım ya? Neyse optiğe yılan çizeyim en iyisi. Hiç meraklanma, bu sefer kesin özgürlüğünü kazanacaksın. Sana güveniyorum abi. Sayın hakimim, müvekkilim suçsuzdur. Kendisinin on yedi tane cinayeti olabilir. Ama şöyle bakmak lazım, Allah'tan otuz yedi değil. Öyle değil mi? Vallahi billahi. Ke efendim kendisi ben bu işi yapmadım diyor. O yüzden ben inanıyorum çünkü kendisi namaz kılıyor efendim. Hele bir tane bir yemin et. Yemin ederim. Baksanıza ya, bu adam nasıl cinayet işlesin ya, ne kadar tatlıdır. Bu var ya TikTok'ta bir sürü bir sürü bir sürü rebe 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 bir sürü bir sürü bir sürü rebe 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 ya.
Anne ben kulaklarıma küpe takacağım ya, böyle altın sarısı çok şekil durur burada ya. Gerek yok oğlum, el alem ne der sonra? Ya kim bu el alem? Bana ne el alemden ya? Annene bağırma ulan saygısız. Merhaba efendim, ben el alemin vücut bulmuş haliyim. Eğer oğlunuz küpe takarsa vah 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 yetişin dostlarım, mahallemizin gençleri göt veren oluyor diye yaygara çıkarırım. Ama yine de kendi bilir tabii.
Arkadaşım biri bugün bana yazmış. Abla seninle evlenmek istiyorum. Senin gibi helal süt emmiş bir kıza ihtiyacım var. Birincisi ben helal süt emmiş birisi değilim, kaşarım.
Videoların çok güzel ama biraz daha geliştirirsen daha iyi olabilir. Ha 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 ha. Profilimde otuz altı ayak numara fetiş var. Gelin. Videolarınızda küfür kullanmazsanız çok sevinirim. Ula birime ben sana ne çok gülüyorum ya.
Söyle bakalım, karından niye şikayetçisin? Misafirlere çay doldurmak için ayağa kalktı ağam. Tam böyle eğilirken arka tarafı Mahmut Ağa'ya, ön tarafı Hüseyin Ağa'ya gözüküyordu. Öyle bir baktılar ki. Vay orospu, resmen davetiye çıkarmış. T R'de bunun hükmü bellidir. Kanı sana helaldir.
Abla nasıl bozdunuz bunu be? Bütün ayarlarıyla oynamışım görüyor musun? Açılmıyor bilgisayar. Basayım tuşa ananı sikem ceyran çarpıyor. Şimdi ablacım Domestos beyazlatır. Cif daha beyaz yapar. Bu bembeyaz. Ama bu amına koyar ortalığı bembeyaz. Sahilde manitalar kucak kucağa. Baba dedim bu iş böyle olmayacak. Bana bir tane jet ski tutturuyorsun. Tutturdu ama jeti... Bak şimdi sana bir şey soracağım ama delikanlı gibi cevap ver. yüz bin euroya pembe pantere verir misin vermez misin? Çok uğraştık fakat hastayı maalesef kaybettik.
Çabuk elektroşoku ver.
Boş ver be, uğraşma, yaşamaz bu pezevenk. Bu Gargamel midir ne anasının amcıdır, bıkmadı bizi kovalama. Şerefsiz mavi çüklüler batırıyorlar her yere bak azman.
Ya Wi-Fi de çekmiyor burada. Ya şimdi kim bilir o orospu cennete ne storyler çekmiş. Kurban oldum Rabbim. İki gigabayt internet. Vallahi billahi. Ya ben burada ne yapacağım ya? Zebaniler parmak attı.
Lan biz niye köpek balıklarıyla savaşıyoruz? Orospunun evladı. Elim niye ağır çekimde? Okula geç kaldım ya. Matematik, fizik, tamam hadi tamam hadi. Anne vallahi eline sağlık, yemek çok güzel olmuş. Afiyet olsun kızım.
Müvekkilim suçsuzdur. Kendisi bu arada bir mafyadır. O yüzden siz affetmeseniz çıkışta bana job sokturabilir. O yüzden hele bir tane bir yemin et. Yemin et belki inanmamış inanmamış. Yemin ederim. Bir kahve hadi de. Urçu kahve. Öt lan yavşak. Sayın hakimim. Lütfen. Lütfen salıverin gidelim. Kurban olayım hakim bey. Vallahi bana job soktur. E vallahi o hepsini bu dedi. Bu dedi yapak, bu dedi zina, bu dedi e, hırsızlık, bu dedi şey, hepsini bu dedi. Bunu yakın beni çıkartın. Kurban olayım Rabbim. E ya ben burada ne yapacağım? Lütfen. He? O ne? O. O. E biz hepsini beraber yaptık. O niye gidiyor cennete? O da gelsin, orospu çocuğu da gelsin. Hepsini beraber yaptık. O daha çok günah işlemiş. Allah'ım lütfen o da gelsin kurban olayım. E burada tek başıma ne yapacağım? Öyle şey mi olur?